Yaptığımızda Görkem. Görkem. Şimdi geliyor mu Esra Hanım? Evet, duyuyorum şimdi. Oktay Bey burada, Pınar burada. Dün Aslında gece ben Oktay Bey demek istemiyorum. Medet demek istiyorum. Gerçek medet onun. Hı -hı. Ee, ben ekip arkadaşınıza bütün belgeleri attım onunla ilgili. Hı -hı. Ee, ben Pazartesi'nin yayınıza geleceğim. Yayından sonra Esra Hanım, beni beni arayabilme şansınız olabilirse o belgeleri size dolaştırmak istiyorum. Peki, tamam. Ee, e Peki Oktay'la ilgili ne düşünüyorsun? Yani Oktay'ın <laughs> e, sen diyorsun ki ben dolandırıcı değilim. Oktay mı dolandırıcı diyorsun? Yani medet dolan, dolandırıcı öyle söyleyeyim. Ee, avına, Yavrum e, konu ben değilim. Konu diyor. sensin ya. Sen niye dönüp dolaşıp bana geliyorsun? Niye benim geçmişime geliyorsun? Oğlum geçmişime Emre Bey, Tarkan mi? Bey, Çünkü... Ahmet Bey, Serkan Bey ben mi dolandırdım? Çünkü... niye delikanlı o... Çünkü... değilsin? Bir niye bir baktınma... burada değilsin? Baktınca... Bu arada Ankara'da da değilsin. Pendik'tesin. Aa. Değilim Adana'dayım. Canlı konum atsana bana. Buraya canlı konum atsana. Adana'da olduğuna dair. Atacağım tamam. Delikanlı olun oğlum delikanlı olun ya. Lan çıkın şuraya delikanlı gibi konuşun. Peki, e, kaçmayın, e, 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 kaçmayın yani, oğlum soru kaçmayın. Soru kaçmayın. Soru ha, bir dakika söyle Görkem. Ee, Özlem Sen de kızı kaçırmış. Tamam ona göre konuş şimdi. Tamam. Özlem bir kızı kaçırmış. Nerede Özlem? Özlem mi? Nerede Özlem gerçekten de? Özlem kim? Özlem. Özlem mi? Ölmüştür belki ne bileyim ben. Özlem belki de sen yapmışsındır. Ya? Tekirdağ'da müzik Çünkü kız yok ortada. Ya, Gitmişsin ya. ya onun için ortalığı yıkmışsın ya. Pavyonları bilmem neleri yıkmışsın ya. Silahlar sıkmışsın pavyonları ya. Kalkmıştı. Kadını pavyonları pavyonlar, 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 kimden pavyonları var. kimden bahsediyorsun? Parça parça konuşmayın. Kimden bahsediyorsun Görkem? Özlem. Efendim, Özlem, kim? E daha Bu önceden hayatıma gitti yani benden ayrılan yani beri... sonradan da kaybolan bir kız. Nerede olduğunuzu ben söyleyeyim ama Asya'da çevirin şu an kendisi. kendisi. Yani... Konumuzun onunla ne alakası var oğlum? Konumuz sattı. sensin. Konuyu evet. değiştirmeye çalışma. Konumuz sensin. Bir dakika. Bir dakika sen net bir dakika bunları nereden biliyorsun Görkem nereden böyle Biliyorum bir şey çıkardın? Biliyorum ben bütün ekip arkadaşınıza attım bu belgeleri. Sen diyorsun ki hayatını aldığı kadını bu kadar Pınar'ı kıskanıp buraya geldi pavyona sattı diyorsun. Evet pavyona sattı. Özlem denilen kadının kızı pavyona sattı. Ve onun annesini alıp geleceğim yayına. Kanala geleceğim. Ulaşıp geleceğim. Ha, gel gel abi, lan beraber gel. Böyle bir şey var mı Oktay Bey? Yok ya kesinlikle yok böyle bir şey. O, ya ya. nasıl yok? Kız ortada yok. Ya nasıl yok? Dalga mı geçiyorsun sen? Ya benim gardiyanlık mı yapayım kıza? Kız ortada yok. Kızı çıkaran, oradan kızı çıkaran sensin anladın mı? Bir dakika aynada konuşmayın. Söyle Görkem. Eee Osman Koyunbey diye bir oyuncu var. Onun menajeri de bu Oktay denilen satvekarı tanıyor. Peki Gökhan sen mi? diyorsun ki ben hiç dolandırıcı değilim. Sen, Kaçma! Kaçmıyorum. Adana'da olduğum herkes ekibe söyledim zaten biliyorlar. Bize canlı konum attı bu arada. Attı mı arkadaşlar? Zaten. Ankara'dan atmış. Çektiği görüntüleri atmış. Ankara'dan canlı konum atsın ya canlı konum atsın herhalde bir şey yapamıyor. Şey, Arkadaşlarınıza attı canlı bir konum atıyor şu an Ankara'da. Merak etmeyin yani kapattıktan sonra atacağım zaten merak etmeyin. Peki e, Görkem e, evet. madem diyorsun ki Oktay Bey öyle ama sadece Oktay Bey değil bu kadar kişi var. Sen bu kişilerin hepsini Oktay Bey mi buldu diyorsun? Evet onun oyunu. Yani Tarkan, Emre, oyunu, Serkan hepsi Oktay'ın oyunu. Oktay siz... Evet Smith'i oyunu. Ta Oktay Bey tanıyor musunuz bu isimleri? Vallahi hayatımda ilk defa gördüğüm insanlar. Hı -hı. Neden sizin yani, yaptığınızı dişi, dişi, dişi söylüyor? Ben bir şey soracağım. Bir şey satmak istiyorsanız başkasına de... suç atabilirsiniz. Ha. Ay söyle... başkasına suç atmıyorum. Belgeler söyle... var bende Oktay'la ilgili. Peki hani, Görkem söyle... söyle. Söyle Görkem. Yani bütün belgeleri size de yayından sonra atarım Esna hanım. Zaten Peki... Ekipten arkadaşınıza yolladım. Peki sen bir şey söylüyordun. Oraya geldiğimde anlatacağım tüm detayları diye. Şimdi Oktay'ın bir başka iddiası. Ben senin iddialarını değerlendireceğim. Sen de pazartesi Tabii gelmen ki. lazım artık. Pazartesi Tabii. bunu Geleceğim. konuşacağız ama. Şimdi gelelim Hepsi. ilişki boyutuna. Oktay Itiraf diyor et. ki. Itiraf Oktay Pınar'la Görkem'in asla ilişkisi olduğuna inanmıyorum diyor. Ben pazartesi geldiğimde de Pınar'a nikah günü alacağım. Pazartesi değil. Sen şimdi bunun cevabını ver. Pınar'la senin gerçekten ilişkin var mı yok mu? Yan yana Pınar'da fotoğraf atacaktınız Görkem Bey. Ne yani oldu ya? Yan yana bir var. fotoğraf atsanız da biz sen, de görsek. Sen ilişkin. Görkem bize Pınar'la bir fotoğrafını atar mısın? Hani 6 sene söyle ben söyle bir kadınla ben çıkıyorsam yine yan yana, yana bir söyledim. fotoğrafım vardır. Beni terk edip gittiğinde Pınar ben bütün fotoğraflarımızı sildim terk edip gidince bütün, bütün fotoğrafları sildim. Zaten zaten evet. bütün hata ustadadır, makinede değil. Peki? Peki senin iddiana göre bu Görkem senin Bakma tarafından ona, dolandırıldığını et. söyleyen kişiler hepsi Farklı aslında olsun, oktayın hala batıyorsun. mağduru. Çok yalancı bir yalan Hala ben ben batıyorsun, geliyorum. farkında mısın? Çok yalancı Peki ben Görkem ben pazartesi ben. kesin bekliyoruz. Başka yok. Ankara tamam. adına gelmez bir şey çıkıyor. gelmez kesinlikle tamam, gelmez ya. Geleceğim. Gelmezsen sen de Sensin problem o zaman Görkem. Tamam, geleceğim. Tamam efendim. Peki gerçekten. bir de şu var. Görkem şunu da soracağım. Oktay'ın iddiasına göre Oktay'ı sen bıçaklatmışsın. Yalan atıyor. E, yani ben öyle bir insan değilim. Zaten atla. bu Türkiye'de herkes yalancı bir doğrucu sensin be, be Görkem. Oktay sen bıçaklanmadın ki. Sen ne bıçaklanmadın. De sen, sen sen yalan şey söylüyorsun. Bak, sen bir ki, sen, sen diyorsun ya. Bak şununla bir hesaplaşayım. Sen bak bak sen, sen sesini Bir kes, sen sesini bir kes. Bak benim sen, benim senin kes, sen ya, benim söylüyorsun ya. Yalan söylüyorsun. Anladın mı? Taner, sen tamam. neden bıçaklandığına inanmıyorsun? Bıçaklanmadı çünkü yalan söylüyor. Nereli sen bıçaklandınız? Tam bir de benim bıçaklattığımı söylüyor yani. Hiç yalan söylüyor. Yani arkadaşlarımız baksın burada gösteremeyeceğimiz bir yer. Öyle yani bir şey olduğunu zannediyorum. Ol, olmuşsa bile çok ya sen, niye Eskiden, eskidendir. Niye delikanlı olmuyorsun? Eskidendir anladın mı? Senin o yaşadığın hayatta Bak, büyük bir ihtimalle... Her şey geç. O zamanlar sen olmuşsun o yana da geç... eskidir Eski Hanım. Peki Oktay Bey, bir e siz de yani. Her uçaklandığınızda... şey bir annesin. Bak bir anne olarak da davranmaya devam et. Sana diyorum ki bütün itirafların elimde. Elimde! Söyledim Bınar, anladın bir mı? Bir dakika sen de o zaman 4 saat adamla akşam niye görüntülü konuşuyorsun? Niye niye diyor onu öğrenmeye çalıştım. 4 saat bir insan bir şey mi öğrenmeye ya. çalışır ya? Ya sahtekar sahtekar. O zaman niye 4 saat konuşuyorsun? Öğrenmeye çalışıyorum ya Ama zaten muyum? senin e, ekran görüntünü almış diye rahatsızsın neden tekrar konuşuyorsun? Anlatamıyor muyum? Öğrenmek istiyorum. Neden yapıyor bunları? Ya bu insan 4 saat bir şey öğrenmeye çalışmaz ama. Çalışıyor maalesef çalışıyor. Çünkü sen çalışıyorsun o da... değil sen çalışıyorsun. Hayır ben uzun zamandır bunun için uğraşıyorum. Neden uğraşıyorsun bu Demek, adamla? Demek dün akşam e, ben seni itiraf ettirmek için çalıştım öyle mi? Aynen. Ne var elinde Oktay? Ha? Ne var? Şey yapmıştır konuşurken bir, <laughs> bir dakika. Ona, bir dur. Söylediğim şeyleri kafasına <laughs> göre ses kaydı Bir bir dakika dur. An... tek başıma mücadele ediyorum. <laughs> Ama merak etme ben güçlü bir kadınım. Bunun da üstesinden gelirim merak etme sen. Ben neler gördüm, neler yaşadım. Bunun üstesinden gelirim. Belki çok acı çekeceğim, çok canım yanacak, belki çok yıpranacağım. Senin gibi bir adamdan başka bir şey değil mi? sen merak etme. Ben Allah'ın izniyle bunun üstesinden geleceğim. Şimdi tekrar bu konuşma. Bak tekrardan. Ne ee, zaman bu konuşma? Hadi beni de bir dinler misiniz? Ne zaman bu konuşma? Bu bu konuşma sabahki bunu konuşma. Bunu yapamazsın Bugün. ama. Evet bu sabah. Hayır. Bunu yapamazsın. Bunu yapamaz, yapamaz mıyım? Hayır bunu yapamazsın. Sen gerçekleri itiraf etmediğin sürece var ya. ya. Sen benim ses kaydımı şey almışsın. Ve ben sana sordum bak dedim sahtekar sen bunu yapıyorsun dedim sana. Evet. Öyle, Öyle değil, değil mi? mi? Sen evet. zaten onu yaptığını biliyorsun neden konuşuyorsun o zaman? Yaptı işte. Ama ya, sen daha önce de yaptın. Ya, Ama e, benim e, ses e, kaydımı e, almış e, yani. Sen e, niye bu adama açıp e, ağlıyorsun? Bir de yemin diyor? ben diyor böyle değilim ben bunu yapamam. ben şunu ben yapmam diyor. Benim sorularım diyor. var. Neden bu adama açıp ağlıyorsun bu kadar sevmediğin adama? Niye şimdi bizi merak etme Hadi falan? Hadi dün akşam, dün akşam benim ağzımdan laf almak istiyordum filan da Niye sabah bana ağlayarak mesajlar attın? Ağzından Hadi dün akşam anla... laf aldın. Sonuçta ben senin ağzından laf aldım mı aldım ama ben ses kaydı yapmayı bilmiyorum. Ne ya. laf aldın ağzından? Ne laf aldın, aldın benim ağzımdan? Korkuyorsun. Korkuyorum Evet he. korkuyorsun. Çok korkuyorum. Kimden korkuyorsun? Korkuyor? Görkem'den korkuyor. Yok ses buraya geliyor. Görkemden korku herkes tabii şey yapıyor. Kimse Görkemden korktuğunu pek inanmadı da burada stüdyodakiler şaşırdı. Ya. Çünkü çünkü her şeyi tasarlayan, her şeyi kurtası yapan anladın mı sizsiniz. Ya. Ama ben artık neye inanmaya başladım biliyor musun? Açık konuşayım. Ben sana neye inandım? Büyük yiyecektim? bir ihtimalle tamam mı? Bu Serpil bilmiyorum o kadın kim? Songül sen anladın mı? Siz Özellikle hani gelen adamlar madamlar var ya buraya ben dün de sana söyledim bu işin içinden bir şey çıkacak ve bu işin sonunda ya, her dün gelen, ben dün dün sen gelen olacaksın. Dün gelenler falan söyle. var ya işte Emre hepsi Bey, Serkan Bey falan. Hepsi ya hepsini sen kurmuşsun. Bir dakika ya ne olur ben konuşurken bir susun gerçekten bağırmakta akşam boğazım ağrıyor. Pınar senin Oktay'la ilişkin nedir sen aşık mısın bu adama? İnsanlar aşık olduğu adama açıp ağlayıp en zayıf noktasını görüyor. Bana, da öyle, bana Sordu. da öyle geldi bu. Sorduğun sorunun üzerine tek bir Mardesan. şey söyleyeceğim. Sana dün bir şey dedim hatırlıyor musun? Ya ileriye yönelik bir adım atarsın ya da o bataklığa geri dönersin. Ben bataklıkta değilim tamam mı? Bataklık derken ben neyden kastettiğimi sen ben, iyi biliyorsun. Ben bataklıkta değilim. Sen şimdi... Ya sen bu, ya her defasında aynı şeyi söylüyorsun? Esrarımın sorusuna diyorsun. cevap ver. Ee, Benim soruma cevap versene Pınar. Sen bu adama aşık mısın ya da ne duygu besliyorsun ki ağlayarak en zor zayıflığını gösteriyorsun? Önce o söylesin. Önce, ben sana sordum önce. Buna cevap vermeyeceğim. Ben, ben bunu evet kabul ediyorum o zaman. Ben korkuyorum konuşamam. Görkem abi gelir döver falan. <laughs> Susma hakkını Peki Oktay sen konuş. Nedir bu sana niye ağlıyor? Ablacığım kendi itirafları da var zaten. Telefonda da var. Neymiş? O ne kadar ders setindesin fark etmez. Ee, hanımefendi aslında buraya Görkem için çıkmamış. Ama sonrasında Görkem'in tehditleri yüzünden bu oyuna devam etmiş. Ee, hanımefendinin asıl hedefi de benmiş. Senin ekip için arkadaşlarınız da dinledi. Bütün görüntülü konuşmayı ekip arkadaşlarınız da hepsi dinledi. Hanımefendinin bütün itirafları da duruyor. Görkem sana zamanında yaptığı kötülüğün aynısını bana yapmakla beni tehdit ediyor diyor. Ne yapmış yani Görkem? Bilmiyorum Görkem bana ne yapmış bilmiyorum ki. Pınar Görkem seni tehdit mi ediyor? Yok. Bana doğruyu söyle hiç bakışını öyle hani, o değil. Hani ben e, karşıdan görsem e, Görkem bana kılıçla saldırıyor. Gülmekten yerlere yatar. Oktay Bey bir dakika çok önemli bir şey var. Yani Görkem seni tehdit mi ediyor Pınar? Yok. Ya, ya, doğru bir yol ya değil. Ya var diyorum var. Yeter. Bağırma be. Bağırmıyorum. Sen tekrar Sahtekardım niye aşık oldun? Ya sen niye geldin onu bana bir söyle de ben de bileyim de ondan sonra ben sana söyleyeyim. Sahtekardım niye aşık oldun? Ya bak her şeyi geç. Sana tek bir şey söyleyeceğim tamam benim ne olduğum önemli değil de. Her şeyi geç. Şu insanları görüyor musun? Onların hepsi yalan. Şu insanların hepsini görüyorsun değil mi? O, o insanların hepsini sen kurup gönderdin bana. Hani sen kızın için çalışıyorsun da ona para biriktirmeye çalışıyorsun ya. Onları kurup çocukları gönderdin. var. Bak o insanların da çocukları var. Bak, Şimdi bak o çocuklar için piyanı gerçeği sen yaptın. Açıklam. Anladın mı? Bu, bu piyanı, piyanı sen yaptın. Pınar bana gerçeği söylesen artık. Görkem seni tehdit mi ediyor? Yok hayır. Peki Görkem'i seviyor musun? Evet seviyorum. Peki bu adama niye aşıksın o zaman? Nasıl oluyor? İki tane kişiyi mi seviyorsun? İkisine de mi aşıksın o zaman? Neydi? Şey, yoksa sen yedi kocalı hürmüzü mü seyrettin dün gece? Terbiyesizlik etme. Tamam. Yok onu seyrettiysen. ya, bile. bağırmıyor. bir bak, dakika bağırmıyor. ne olmuş erkek de bak. yani bana göre doğru değil de tabii ki 3-5 tane kişiyi bak, seviyor. ne, ne kadar bınar, sakin konuşuyorum bağırmıyorum Pınar. farkında mısın? Ama Sana doğruları söylemiyorsun, sen... söylemiyorsun yalan söyledikten sonra sakin olsan ne olur. Kemal Oktay Bey'i mi seviyorsun? <laughs> Buna cevap vermeyeceğim. E cevap vermemek kabul etmek değil mi hocam yani ben anlamadım şimdi. Sıkıntı e, ikrardan gelir. Evet. Bak çok güzel bir şey söyledi hocamız. E bu nasıl oluyor? Yani gerçek ne o zaman? Beni kandırmayın. Gerçekten ben oraya size güvenip söyledim, oraya, programıma oraya, oraya çıkarıyorum. konuş benim gözlerime bakma. Bize yalan konuş. söylemeyin yani. Senin gibi sahtekarın gözüne niye bakıyorsunuz? Tamam ki? ben yalan seyircilere sen Bey, döndüm. Sen, Bey, sen oraya dö cevap ver. siz dün gece neler konuştunuz? Bana biraz detay verir misiniz başta? Dört <laughs> saat boyunca ne konuşuldu? Dört saatte konuşmadık. Kafasına göre ne? saat şey yapmış. Sabah arkadaşlar bilgisayara yüklerken iki buçuk saat uğraştılar. Ha tabii. Gerçek ne? neyle tehdit ediyor o zaman? Siz bana söyleyin hocam. Gerçeği kadar, şeyi dediğim gibi Esra Hanım, gerçeği dediğim gibi Pınar Hanım buraya e, bir oyun olarak çıkıyor. E, asıl amaç... Bir dakika am nasıl yani? kimle Bana ulaşmak için çıkıyor. Görkemi kullanıyor ama daha sonrasında... Görkemi mi kullanıyor yoksa görkem mi onu kullanıyor? İşte e, orasını çözemiyoruz işte ki. Bir, çö bir itiraf etse... Karışıyor. göre e, karıştırıyor işte. Karışma, karışmaz canım, karışmaz. Ben Peki karışmam. bizim programımıza gelip size ulaşacağını nasıl düşünmüş yani? Heh, yani o da var. E, neden, e, nasıl? E, çünkü ben de medya dünyasında çalıştım ya. O Hı -hı. yüzden hanımefendi çok iyi biliyor benim buraya katılacağımı. Ama şöyle bir şey var, hiç hayal kurmamış benim buraya katılacağımı. Hı -hı. Yani hiç düşünmemiş, hiç e, pay vermemiş benim buraya katılacağımı. Ben katılınca da hanımefendi, aa ben senin gelmeyeceğini zannediyordum işte görkemle böyle bir oyuna devam ettik. Ama sonlar. ...ara doğru da e, Görkem sana yaptığının aynısını bana yapmakla tehdit ediyor diye bir kelime kullanıyor. Size ne yaptı Görkem? Şimdi bilmiyorum ki ne yapmış.